Kimi 40, kimi 50 kilo verdi. Hatta bazı ünlüler 90 kiloya kadar zayıfladı. İşte kilo verme rekortmeni ünlüler ve kilo verme yöntemleri.
Çok kilo verdiler.
40 kilo verdim.
Ağırlıklarından kurtuldular.
32-33 kilo yakın bir kilo verdim.
Bambaşka biri oldular.
Öğlen akşam ekmek yemedim.
Peki ama nasıl zayıfladılar?
Spor salonuna ve diyete, sağlıklı beslenmeye harcadıklarında
30, 40, hatta 50 kilodan nasıl kurtuldular?
Ameliyattan çıktığımda 3 kilo vermiştim.
Magazin dünyasının kilo verme rekortmeni ünlüleri ve bu ünlülerin kilo verme maceraları geliyor. Çok kilo veren ünlülerin bu kilolarından nasıl kurtulduğu hep merak konusu olmuştur. Sizler için en çok kilo veren isimleri ve o isimlerin nasıl kilo verdiklerini araştırdık. Usta oyuncu Halil Ergün 40 kilo vermiş kısa süre önce.
40 kilo verdim.
Hayatından fazla kiloları çıkarmaya karar veren usta oyuncu bakın nasıl kısa sürede 40 kilodan kurtulmuş.
İki öğüne indirdim. Ekmeği, pilavı, makarnayı kestim. Mideyi küçülttüğünüz zaman zayıflık az yiyorsunuz zaten.
Kızılcık Şerbeti'nin Ertuğrul İslamoğlu'su Kayra Şenocak. Başarılı oyuncu verdiği kilolarla gündeme gelmişti.
1,5 yıl içinde 45 kilo verdim eşimin de desteğiyle.
Üstelik herhangi bir operasyon geçirmeden başardı bunu Şenocak.
O ameliyata harcanacak olan parayı spor salonuna ve diyete, sağlıklı beslenmeye harcadıklarında bir defa her şeyden evvel daha uzun vadeli gidiyor bu kiloyu korumak, verdiğin kiloyu korumak. Öbür türlü çok duyuyoruz, ameliyat oldu sonrasında yeniden kilo aldı diye. Ama o handikap bu şekilde kilo verdiğinde çok fazla olmuyor.
Kayra Şenocak kilo verdiği sürecin sırlarını bakın nasıl anlatıyordu.
Herhangi bir diyetisyenle çalışmadım ama sevgili eşim bir diyetisyen mantığıyla yaklaşıp bana o konuda çok yardımcı oldu. 7'den sonra hiçbir türlü yemek tüketmiyorsunuz. Bir de aşağı yukarı 2-2,5 litre su tüketiminde bulundum. Sporla hiç aram yoktu. Yürümeye üşenen bir bünyeye sahiptim. Ağlıya ağlıya, gerçek anlamda ağlıya ağlıya spora gittiğimi biliyorum. Şimdi şöyle bir fark var. Her gün nereden baksanız 8 ila 10 kilometre yürüyorum. Tamamen sağlıklı beslenerek, tamamen dengeli beslenerek, tamamen spor yaparak aşağı yukarı 1-1,5 yıl içerisinde 40 kiloyu verdik.
Ata Demirer de 35 kilodan kurtuldu kısa sürede. O da herhangi bir operasyon yaptırmadı. Peki nasıl verdi kiloları?
Öğlen akşam ekmek yemedim.
Günde de bir saat ya yüzdüm ya yürüdüm. Bu kadar.
Kilo verme rekortmeni ünlülerin başında gelen ve toplamda 90 kilodan kurtulan Pelin Öztekin, ilk kilo verdiği dönemde mide operasyonu geçirdiğini anlatmıştı Show TV ekranlarında.
Ameliyattan çıktığımda 3 kilo vermiştim. Daha hani ameliyattan çıkar çıkmaz.
Midenin fazlası gittiği için.
Evet. Ondan sonra ilk ayında 15 kilo verdim. Sonra işte 10 kilo verdim. Sonra bir 12 kilo verdim. Sonra bir ay durdu hiç hani normal diyette olduğu gibi hani hiç vermeme. Çünkü vücut bir ne oluyor diyor. Onu gerçekten bir ay yaşadım.
Kilo vermek için dünyanın bir ucuna gidenler de var. Tiyatrocu Nedim Saban, çareyi Avusturya'daki bir yaşam koçunda bulmuş ve kilo vermişti.
Her şeyden sık sık ve 8 öğün mümkünse sabah 5'e saatini kuracaksın. 5'te ilk öğünü yemen lazım. Ya yoğurt olabilir, müsli olabilir, meyve olabilir yani ama mutlaka bir şey çalışsın. 8'de bir daha, 11'de bir daha, saat 2'de öğlen yemeğinde çok tok oluyorsun.
Kilo vermeye dair ilginç detaylar da anlatmıştı. Bunları dikkate almak gerek Nedim Saban'a göre.
Özel günlerde diyete başlamayalım. Çünkü özel günlerde başladığımız zaman hani sanki çok özel bir şeymiş gibi yapıyoruz. O zaman bir yaşam biçimi olmuyor. Tartıyı bir kere kesinlikle evden atmak lazım. Ben diyorum ki bir eczanede tartılın.
Hamdi Alkan'ın bir ara aşırı kilo aldığı dönemler olmuştu.
Ben göstereyim şu an ben. <laughs> Şurada gördüğünüz bir tosun var.
O da hiçbir operasyon geçirmeden kilo verdi ve ilk zamanlar 33 kilodan kurtuldu.
32-33 kilo yakın bir kilo verdim ve 3-4 aydır da almayarak ki biliyorsun kilo verilince genelde KDV, ÖTV ve her türlü DTV ile alındığı için
Sonrasında verdiği kiloları 60'a kadar çıkaran Hamdi Alkan kilo verme disiplinine bakın nasıl ulaşmış.
sağlıklı ve düzenli, dengeli beslenme. Ya bu işin formülünde karbonhidratla proteini iyi dengelemek gerekiyor. İşte ekmek, pasta, şeker, tatlı, un, tuz gibi şeyleri hakikaten hayattan çıkarmak demeyeyim ama yani minimum minimum düzeye indirmek gerekiyor.
Bir dönem aşırı kilolarıyla gündem olmuştu Zerrin Özer. Usta sanatçı 30 kilo vermesiyle gündeme gelmişti. Bakın neydi Zerrin Özer'in sırrı?
Yemek hayatımda ilk sıralarda değil. Yani sadece sağlıklı olmak adına sürekli sebze yiyorum. Sebze. Yani zeytinyağlı fasulye, ondan sonra pırasa, ıspanak.
Çok tartışılan mide kelepçesi yöntemini kullanan şarkıcı Ozan Orhon ameliyattan hemen sonra kameralar karşısındaydı.
Çok uğraştım. Çünkü psikolojim bozuluyor kilo alınca. Çok psikolojim bozuluyor.
Mide kelepçesi Ozan Orhon'un sağlığını bozdu. Orhon katı yiyemez hale geldi ve psikolojik destek alma noktasına geldi.
Katı yiyemiyorum. Benim elimde değil. Kilo vermeye başladım. Psikolojik yardım alacağım.
Mahmut Tuncer'in popçu kızı Gizem de 45 kilo veren ünlülerden.
Hoppala, günaydın Ankara. Anladım dönünce şaşkına.
Aşığın boynu kıldan incedir. Nafile bütün bu tantana.
Kilo verme rekoru oyuncu Aslı Samat'ta. Samat tüp mide ameliyatı ve sıkı bir diyetle tam 103 kilodan kurtuldu.
Tüp mide ameliyatıyla 103 kilo vermedim. Emeğim var. Yaptığım sporlar var, diyetler var. Anlattığım şeyler var size. Psikolojik destekler var.
Linet eski kilolu hallerinden 40 kilo birden vererek kurtulmuştu. Oyuncu Şeyla Halis ve müzisyen İskender Paydaş da 40 kilo verip değişimleriyle şaşırtan isimler. Verdiği 50 kiloyla yeni bir görünüme kavuşan Hacı Sabancı'nın yaşadığı değişim kadar 51 kilodan kurtulan Işın Karaca'nın eski ve yeni hali arasındaki fark da inanılmazdı. Cengiz Kurtoğlu bir dönem aldığı kilolardan kurtuldu ve 45 kilo verdi. Uras Kaygılaroğlu verdiği 64 kiloyla hayatına da kariyerine de reset attı. Ümit Erdim bir dönem çok kiloluyken 73 kilodan kurtularak hayatına başka bir yön çizdi.